Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis kremalı patates çorbası tarifimle geldim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Hemen çorbamızın yapımına geçelim. İlk olarak bir adet orta büyüklükteki soğanı yemeklik doğruyoruz. 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağda soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlarımız hafif kavrulduktan sonra üzerine küp küp doğradığımız 3 adet patatesi ilave ediyoruz. Patateslerle birlikte de 1-2 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine 4,5 su bardağı su ilave ediyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ilave ederek karıştırıyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Çorbamız yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısıp 25-30 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Patateslerin güzelce pişip pişmediğini kontrol ettikten sonra blenderdan geçiriyoruz. Çorbamızın kıvamı bu şekliyle bile harika gördüğünüz gibi. Ama son en önemli malzemeyi ekledikten sonra çok daha güzel olacak. Çorbamızın içerisine yarım paket yani 100 mililitre kadar kremayı ilave ederek son olarak tekrar karıştırıyoruz. 2-3 dakika kadar bu şekilde de pişirdikten sonra çorbamız hazır. Üzeri için az bir miktar tereyağı, sıvı yağ ve kırmızı toz biberle sos hazırlıyorum ve bununla servis ediyorum. İftar sofralarınız için harika bir alternatif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.